Hepinize merhaba arkadaşlar, bu sefer görüşü çok fantastik ve epik bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar videoya girmeden önce hemen şöyle bir like, bir yorum atarsanız beni çok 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 mutlu etmiş olursunuz. Lan gene Optifine'ım yok, lanet olsun ya. <laughs> Şimdi arkadaşlar bugün Minecraft oynayacak ama ve lakin arkadaşlar şimdi başta karar veremedim de açıkçası yalan söylemeyeyim yani. <laughs> O yüzden şöyle söyleyeyim arkadaşlar, farklı ölümsüzlük totemleriyle oynayacak. Şimdi bu nasıl olacak? Normalde arkadaşlar bildiğiniz gibi elimde görmüş olduğunuz sadece bir tane ölümsüzlük totemimiz var. Fakat bu modumuzla birlikte, bu arada açıklama kısmından modumuzu indirip oynayabilirsiniz. Ekranda gördüğünüz zaten nereden indireceğinizi. Bu modla birlikte arkadaşlar böyle bütün ölümsüzlük totemlerini, işte ne bileyim Creeper ölümsüzlük totemi, Ahtapot, Ahtapot değil o, mürekkep balığı ölümsüzlük totemi, İskelet, zombi, ghost, bir sürü şey var arkadaşlar. Bunların ölümsüzlük totemleriyle oyunu oynamaya çalışacak. Umarım beğenirsiniz. Bu arada kanalımıza abone olmayan çok fazla sayıda arkadaş var. Size hemen hemen şöyle iki saniyenizi ayırıp bir abone misiniz değil misiniz? Bir ucundan bir kontrol edin artık. Abone değilseniz de abone olursanız sevinirim bu arada. Evet devam edelim. Şimdi elimde gördüğünüz gibi sekiz tane var arkadaşlar. Ben bu evlerin içine birkaç tane yerleştirdim. Şimdi kesik atmayacağım hiç. Bu evlerin içine bunları bulup oynamaya çalışıp tabii ki de. Dur one minute. Wow! Gaza geldim. Gene durduk yere niye oldu bilmiyorum ama. <laughs> Bu arada söylemeyi unuttum. Ulan ağaç kırarken gece oldu yemin edeyim. Bu nasıl şans ya? <laughs> Bu videoda sizlerden şöyle bir dokuz bin like gelirse çok sevinirim arkadaşlar. Evet devam edelim. Ekmeği yaptım bir de üstten yedim bu arada ya. <laughs> Şuradan kırdım bu arada. Şimdi şurada hemen kalk lan buradan. Ben bu uyuyayım hemen geleyim. Ulan ne oluyor? Sağımda solumda birileri şamarıyor. Aa! Ne oluyor? Bana dokunma. Bana dokunma. Ne olur please. Bana dokunma. Gözünü seveyim. Tamam lütfen bana dokunmadan yamulur musun? Teşekkürler. Anam bunlar lazım. Bunlar lazım arkadaşlar. Şöyle hemen gömşürüm. üç tane tamam. Bundan sekiz tane olduğu zaman şu elimde görmüş olduğu şirketten bir tane zombi ölümsüzlük totemi yapabilirik. Bilginiz olsun. Ama konumuz bu değil. Şu yatağı da alayım da ben sırtımda taşırım. <laughs> Bu arada size çok önemli bir şey demeyi unuttum. Bu ev vardı ya artık yok. <laughs> Tamam tamam tabii ki de konumuz bu değil. Tabii ki de konumuz bu değil. Hemen şuradan arkadaşlar hızlı gene bir tane taş balta yapmak isteyeyim. Crafting'i de alacağım bu sefer. Crafting'i unutmayalım. Tamamdır. Şimdi öncelikle sizi şamarlayacağım. Anam! Kuzen ne yapayım? Kuzen! Kuzencim canım benim. Videoya selam çek. Ana kafayı çevirdi. Adamsın. Bu ara iyiyle beni dinleyiniz. Bu arada ben mi daha yakışıklıyım kuzenim mi? Ona bir yorumlara yazarsa çok sevinirim. Onu da belirteyim ucundan. Şimdi arkadaşlar hemen şöyle yapacağım. Şuradaki beleş. Anam bunlar kendinden yamalı. Dört oldu. Bundan sekiz tane olursa arkadaşlar bir tane mürekkep balığı ölümsüzlük totemi yapabilirik ama buraya gel. Buraya gel. Zing. Gel buraya. Zing. Lan kaçma dur. Zing. Wow. Tamamdır, dokuz tane oldu. Şimdi arkadaşlar crafting table'ımıza bunu koyayım. Tamam hemen örnek olarak bir tane göstereyim. Zing. Bunu böyle çevireceğiz ve wow. Tentacle totem değil. Dur bir dakika şimdi benim ölmem lazım. Ama dur bunu test edecek. Dur dur. Ne özelliği verdiğimi bilmeyeyim bu arada. Vallahi yemin olsun bilmeyeyim. Şimdi direkt test edeceğim. Bak nasıl test edeceğimi de hemen göstereyim size. Şimdi arkadaşlar normal şartlarda görmüş olduğunuz gibi elimdeki ölmeme totemiyle şöyle oluyor. Bakın dur lan yanacıkta. Wow. Bak kurtuldum gördünüz mü? Normalde böyle oluyor. Yani alta şöyle dört tane kalp geliyor. Anlık olarak sonra rejene kalıyor. Böyle hani gitgide yenileniyor canımız. Fakat elimde bu varken ne mi oluyor? Vallahi ben de bilmeyeyim, şimdi test edecek. Ateş direncimiz varmış. Bir şey olmuyor.
<laughs> Bir dakika şu bitsin geleyim hemen. Tamamdır bitti, dur bu da bitsin. Tamam şimdi arkadaşlar bakın elimde ahtapot ölümsüzlük totemiyle girdiğim zaman mürekkep balığı pardon. Wow! Ne oluyor peki? Hızlı yüzebileyim mi? Bakayım M üç üç yenilenme iki olgun gücü kapapult. Ne demek lan o? Arkadaşlar bu arada suyun altında daha çok nefes alabilik bakın bununla olduğu zaman. Bakın gördünüz mü nefes yerimizde hiçbir eksilme olmuyor. Bak hatta kanıt olarak oradan girdim buradan çıkacağım. Bak gerçi ben aslında normal şartlara bakıldığı zaman yakışıklı süper gazlı mı gazlı sihirbaz dizi perfect bir kurbağayım. Ama bu tabii ki suyun altında kalıcı bir şey vermiyor, nefes gücü vermiyor. Ondan dolayı bununla birlikte işte öyle bir güç kazanabiliyorsunuz. Şimdi şu evlerde arkadaşlar ben bir şeyler sakladım. Değil mi lan golem? Az suratıma bak, suratıma. Alo. Ana kafayı çevirdi. <laughs> Bu arada valla bunlara fısıldayan kurbağa oldum ya. Yemin edeyim bak anlayamadım da. Neyse tamam sıkıntı yok. Şimdi burada wow! Tamamdır. Ender incisi ve ender gözü bunları aldık. Tersten söyledim ama o kadar önemli değil. Şimdi hemen deneyelim arkadaşlar. Bunları bu arada tersten koyuyor olabilirim şu an. Zınk. Evet bak tersten koymuşum. Ve wow! Teleporting Totem of Undying. Bu da işte ölmeme toteminin İngilizcesi ama Enderman versiyonu. Şimdi bunu hemen denemek isteyeyim. Nasıl deneyelim? Nasıl deneyelim? Bir yerden bir yamulsam mı acaba kendime? Şöyle bir şey yapabilir miyim? Dur bakayım şuradan şöyle çıkacağım ya. Arkadaşlar mantık olarak buradan düştüm ölmem lazım. Normal şartlarda. Hatta yok normal şartı martı bilmem. Ben daha çok çıkacağım. Yani bu kadar ölürüm herhalde ya. Şimdi buradan şuraya doğru. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Wow! Ulan ölmedim ya. Neyse dur dur. Şu bir daha bir daha atlayacağım. <laughs> Bir buçuk kalp. Dur dur dur. Öleceğim bu sefer. Hop. Wow! Ulan dur yarım kalp mi? Dur ne olur kurban olayım. Ha buradan atlayacağım. Bakın şimdi bakalım nasıl bir güç verecek. Zınk. Wow! Teleport ışınlandım. Işınlandım ve arkadaşlar gördüğünüz gibi sol altta çok fazla kalbim var. Gördüğünüz gibi on iki tane altın kalp vermiş. Yani bunu on dört dakika boyunca vermiş herhalde. Ben tam anlamayayım ama herhalde on dört aynen öyle vermiş galiba. Bu burada duruyor. Şimdi onun dışında diğer yerlere de gitmemiz lazım. Şimdi buradakini aldık. Başka nerede olabilir? Ben kendim biliysem buralara koymuşumdur. Selamun aleyküm. Wow! Tamamdır. Arı totemi. Tamam dur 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 dur. Bunu da yapacağız. Bekle ilk önce bir ekmek gömeleyim. Şimdi zınk. Wow! Bakın arkadaşlar arı totemi bu da. Bakın şimdi hemen test edelim. Ulan bu bana uçma etkisi verse çok iyi olmaz mı? Valla bence efsane olur. Ben bunda ölmem yalnız ha. Dur lava girmem lazım. Ulan ne olur arıyla birlikte versin bana ya. Kurban olayım ya. Haydi bismillah. Haydi oğlum. Wow! Arılar çıktı. Arılar çıktı. Milletin saldırmaya çıktılar. Aferin lan size. Yürü defol yürü. Şuradakiler dövdü beni. Oraya giden. Bu hiç sinirli değil. Valla ben yamulurken sen mutlu olaymışsın gibi. Sabiden şamar atasım geldi benim de. Diğerleri nerede? Neyse sen hak ettin buraya gel. Zınk. Wow! Tamam iyi kimse gördü mü? Yo yo o ben değildim o ben dedim. Vallahi diyeyim lan. Ben normal defol mu defol bir kurbağayım. Arı totemi de böyle arkadaşlar işte. Yenilenme falan vereyim normal standart ama işte böyle etrafınızda arılar çıkabiliyor. Şimdi bunu aldık. Bunu da aldıydık. Dur crafting'i alayım götüreyim yanımda. Buraya koymuş olabileceğimi düşüneyim. Zınk. Hayır. Neyse ekmekleri alırım tamam. <laughs> Çık lan önümden, şamarı yersin. Dur, demir golem görmedi. İyi tamam, demir golem görmemiş. Şimdi burada wow! İki tane sandık. Wow! Tamam, çok güzel çok güzel. Gaz gözyaşı ve barut. Tamamdır. Baruttan creeper şeysi yapalım muhtemelen, öyle düşüneyim. Hemen yapalım o zaman. Ne duruyor? Bundan gaz gözyaşından gaz yapılıyor arkadaşlar ve baruttan da wow! Creeper. En çok bunu merak edeyim. En çok bunu merak edeyim. Şimdi arkadaşlar ben şöyle bir şey yapacağım. Demir golem. Gel lan bağır. Gel kapışalım seninle. Ben bunu dövmeye çalışacağım. Zaten iki tane vursa öleyim. Deneyim en azından. Vurabildiğim hasarı vurayım. Dur dur. Yavaş gel yavaş. Yavaş gel. Korkutma beni. Gözlerime öyle bakma. Hayır. Wow. Çok iyiydi. Çok iyiydi. Gördünüz mü bana? Onu gördünüz mü? Ne alır gördük deyin. Kurban alayım. Bu bağı vurunca arkadaşlar etrafından creeper'lar şey olmaya başladı. Çok güzel. Creeper patlaması vereymiş arkadaşlar. Bu da böyle. Bir de M beş veriyor gördüğünüz gibi. Şimdi ben bunda gene kapışmaya devam edeceğim. Elimde bu sefer de gaz gözyaşının efsanevi totem var. Buraya gel. Buraya gel. Zınk. Wow. Uçayım. Lan uçayım. Niye uçayım ben? Yükselme, yenilenme, yavaş düşüş. Ulan ben nereye kadar? Bir dakika dur. Arkadaşlar bir problem söz konusu olabilir. Bu benim bıraktığı anda ben ölebilirim. Yükselme iki elli saniye mi? Daha önce hiç süzülen kurbağa gördünüz mü? Ben gördüm. O yüzden şaşırmayayım ama sizin ilk seferi yüz olabilir ondan <laughs> dolayı. Ondan dolayı ke emniyet kemerlerinizi bağlayın, tamam mı canım? Evet, şu an bulutlardayız. Mayday mayday, yardım isteyeyim. Wow! Meydan okuma tamamladım. Ben niye buradayım? Hiçbir bilgim yok. Ama olsun, yirmi saniye daha yükseleceğim. Ondan sonra da muhtemelen çakılacağız. Ama olsun. Sonuçta ben bir su kurbağasıyım. Pek bir şey olacağını sanmayayım. Altımda su olduğu sürece en azından. Son beş, dört, üç. Ana yavaş düştü varmış lan. He, şimdi yavaşça düşmeye mi başlayacağım ben? Ana. Dur bakayım. Harbiden yirmi saniyede yavaş düşüşüm var. Hızlı düşmek isteyeyim ben, hızlı. Beni rahat bırakın. Ben kurbağayım vallahi, bana bir şey olmaz. Bırakın beni. <laughs> Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok, gayet güzel. Şimdi arkadaşlar şöyle ki ben çektiydim fakat çektiğim kısım silinmiş. Hiç böyle sahteden de tekrardan almayacağım. Göstereyim size bu ikisini de. Ben burada en çok şu çürük etliği beğendim. Bak anlayacağız şimdi. Bak zınk, iskelet totemi gördünüz mü? Bak şimdi bu iskelet totemi, bekle geleyim, neredesin çürük et. Zınk. Wow! Bu da gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle fantastik bir tane zombi totemi. Şimdi ben en çok şu şunu hiç beğenmedim bu arada, şu iskelet değil ya bak. Bak şimdi şuna kapıştım ben hatta, siz oraları görmediniz. Vallahi kusura bakmayın, video kaydı kapanmış. Wow! Bakın arkadaşlar bu bir anlık kurtarıyor. Ondan sonra zınk diye şamar yiyebilirsiniz. Bilginiz olsun. Mesela şu an vursa söyleyeyim. Test etme amaçlı ölmüştüm bu arada. Bakın şimdi. Benim en çok beğendiğim bu oldu arkadaşlar. Neden mi? Vur lan be erkek sen. Gel vur. Gel vur. Bir tane daha vur. Bir tane daha. Wow! Bakın arkadaşlar bu totem sayesinde bizden olan, bize saldırmayan, sadece demir goleme veya bize ne zarar verdiyse onlara saldıran zombiler ortaya çıkarıyor. Ben buna bayağı bayıldım. Bilginiz olsun yani. Dediğim gibi açıklama kısmına istiyorsanız siz de indirip oynayabilirsiniz. Değil mi lan inek? Bunlar ne yapıyor? Birbirleriyle mi kapışıyor? Anam! Bunu da yaktılar. İyi misin canım benim? Neyse pek umurumda değil olma. <laughs> Neyse arkadaşlar dediğim gibi bugünlük benden bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir videomuzu. Like'larınızı, desteklerinizi, yorumlarınızı bekleyeyim. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Allah'a emanet.